Evet. Kemerli Kaçkar. Şurada Avustur Yaylası. Hemen şu sırtın arkasında Avustur'un gölü var. iki bin üç yüz metrede. Görmüş olduğunuz dağlar. Ee, Altı Parmak Dağları diye geçer. Şurası Kemerli Kaçkar. Kemerli Kaçkar. Ee, şu aşağıdaki evler Avusör, aşağı Avusör diye geçer. Hemen gelelim e, arka sırt tarafına şöyle. Şu gördüğünüz vadi. Bakın şurada bir yol var. Bu yol Samistal yaylasından iner. Samistal yukarı Kavrun burasıdır. Yukarı Kavrun yaylası. Şu e, Kaçkar zirve işte orası. üç bin dokuz yüz on sekiz metre. Ağustos ve Temmuz'un sonunda gayet e, aktif hale gelir. Şu an kar var. Göl var orada. Büyük Deniz Gölü var. Karadeniz'in e, en büyük buzul gölü. altmış metre derinliğinde. E, ondan sonra şöyle bir manzara. Şu an Avustur'dan Hüser'e doğru ilerliyoruz. Bakın şöyle bir bulut denizi manzarası var. Aşağımızda Ayder var. Ee, durum bu şekilde. Şimdi yukarı zirve yapacağız. Zirveden sonra da bir bulut denizi olayını göreceğiz.